Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher oynayacağız diyordum. Arkadaşlar, Paper 2 IO. Yani Paper ya burada yazıyor, burada da yazıyor. Paper.io 2 yani. Arkadaşlar, <laughs> Slime Rancher diyecektim ya. Aklıma geldi, hani hep böyle başlatıyoruz ya. Şimdi o da aklıma geldi. Arkadaşlar, artık buradan videolar çekebildiğimden tam iki oyun oynayacağız bugün. Şu anda ilk IO Paper.io 2. Bunun biri var arkadaşlar, çok kötü. Üçü gelmiş, 3D yapmışlar. Onu da oynarız. Birini de oynarız bir gün. O ikisini de aynı anda gösterebilirim. <clears throat> Arkadaşlar, bunlar niye var? Çünkü ben az biraz oynadım. Zaten oyunu çok iyi oynuyordum. Oyundaki en iyi, yani ben oynadığım zamanlar Paper, normal Paper vardı. Ben orada Azrail'i almıştım. <laughs> Çok kill almıştım. Arkadaşlar, dedim ki ben bu oyunun kralıyım anlamında Azrail'i almıştım. Parayla böyle alınıyordu. Oyunda para vardı. Doğru anlatıyorsam. Çünkü bayağı bir zor. Kendime niye çarpıyorum? Geriye geldim. Hatta. Şöyle kill the king. Yani kralı öldürdün. Konfetili Donat. Donald. Yok, Donald. Buradan da <laughs> şeyini yapmayayım. Artık siz anladınız. Şöyle giderken şöyle bir gelirim. Brixton. <laughs> Arkadaşlar, hep söylediğim kelimeleri söylüyorum. Şimdi bilin habere. Ya ne diyorum ya? Ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar, şu anda ben bu videoyu ikinci defa atmaya çalışıyorum. Beynim gitmiş şu anda. Neden? Çünkü yeni bilgisayar alacağız. Yani tam yarı yıl ay yılbaşı ya, kafam karıştı diyorum. Yazda alacağız. Yaza başladığımız gün gideceğiz bu bilgisayarı almaya, yani yeni bilgisayar almaya. Arkadaşlar, tabii şu anda ben diz üstünde masayı koyuyorum diz üstüne. Tabii ben gideceğim, masaüstü alacağım derken bir yandan kral olmuşum, bir yandan eski kralı yenmişim. Eski kral da beni yiyor ya. Her neyse.
Sen ezik gördüm. O yüzden arkadaşlar yani artık videolar kaliteli gelirse anlayın ki ben yeni bilgisayar aldım. Ama üzücü olan da zaten o, çünkü yeni bilgisayara geçeceğim. Bir yandan bu onların hepsini yeni yüklemeye çalışacağım. Bir yandan yani bizim oynadığımız bütün oyunları yeni yüklemeye çalışacağım. Yeni seriler katacağım aralara. Yani yeni oyunlar katacağım. Arkadaşlar şu anda biz bunu yeni almış halinde, bu bilgisayarı yeni almış halinde oynasaydık bildiğiniz bütün oyunların serisi olacaktı. <laughs> Bildiğiniz, öyle çok iyi bir bilgisayar ama bozuldu. <laughs> Oyunun %12'sini kaplamışım. Hepsiyle deneyelim. Belki güzel oynarız. Bu da şeydi suda. Hop fake. Hop fake. Ölmedi önce. Oyunun birincisi. Gel. Gel abiciğim. Seni dağlarım. Kralın gelsin sen. <laughs> Kralın kralı kraldır. Gerçi o imparator değil miydi? Kralın kralı imparator. Bakın kralın etrafı siliniyor. Neden? Çünkü kral ölecek birazdan. <laughs> Kral birazdan. 3 dakika 10 saniye falan. 3 dakika 10 saniyesi falan sonra. 10 saniye 5 saniyesi sonra falan ölecek. Kraldan böyle yer alıyorum. Neden? Kralı yere devireceğim. Yani kralın puanını azaltacağım. Benim puanım artacak. Hop. Kral öldü. Boşu boşuna almış oldum o zaman. Hop sen nereye geliyorsun? Arkadaşlar herkes bot olmasa şu oyunda. Şu oyunda hiç kimse bot olmasa ben şaşarım. Aldım. Bot olmasaydı mesela bana doğru böyle gelmezdi. Yani akıl var, mantık var ama bunlarda yok. <laughs> Hop. Bununla da kaybettik. <laughs> O zaman diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar diğer oyunun ismi Johnny Trigger. Şu anda yükleniyor. Loading. <laughs> Arkadaşlar Zula videosu çekmek istiyorum ama yani Zula videosu çekemiyorum. Neden? Çünkü ben de bilmiyorum. Şöyle boss'ta kalmışım ben. Zaten oyuna yeni başlamışım ama çok iyi oynuyorum. Vaa! Tararım. Taramak. Taramak. <laughs> Taramak diye tararım. Headshot. Boom. Headshot. Boom headshot. Aldım.
Arkadaşlar böyle bu headshot diye gelebilir bazen. Öyle dedim. Ve burnumu kapatıyorum. Bu headshot diyorum. O fake fake. Uy. Balona vuraydım ya. Yine aynı şey oluyordu. Arkadaşlar bazen bağırıyorum, bazen bağırmıyorum. Sesim gelmiyor o yüzden. Üzgünüm. Şöyle devam. Arkadaşlar bu diğer oyundan daha kolay derken bu nedir lo? Ben bunu nasıl alayım? Benim param mı var? <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar ben oynamayalı bu oyun çok değişmiş derken. Evet. Çok değişmiş. Duvardan sektirip vurma var. Benim zamanlarda zar zor oyun vardı. <laughs> Ve oyun böyle kasmıyordu. Benim zamanımda daha iyiymiş be. <laughs> Hadi bakayım. Taramalı mı ne geliyor? Hadi bakalım. Gelmeyeydi daha iyiydi. Gelmeyeydi daha iyiydi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Taramalı falan gelseydi. Get it ne? Alamıyorum ki zaten. Para istiyor. Belki. Şimdi Guns 4 tabanca almışız yani. Niye takmıyoruz? Takmışız zaten. İnternet yok, buna bakamazsın. İnternet var bunda. Zaten internet olmasa. Derken bu 30. level'daymış. Keşke benim eski şeyimde olsaydı ya. Burada 100 falan yazıyordu. Vaa. Vaa. Ya. Headshot ya. <laughs> Böyle headshot da diyor, çok güzel. Headshot, headshot. Hop. <laughs> Çok güzel. Arkadaşlar ben Zula videosu çekmeye de çalışırım. Çalışırım. Tabi çekmeye çalışırım ama çekemezsem çalışmam. <laughs> Beyin bedava, çekemezsem çalışmam. Bunu da headshot. Hua, headshot. Headshot kill challenge. Aa, bir tek oraya vurabiliyormuşuz. Ben sandım böyle aşağı doğru gelecek. Sadece onun üzerine vurabiliyormuşuz. Arkadaşlar normal silahla aynı bu silah. Evet yazdı bir ara. Pow diyor. Pow. Diyor pow. <laughs> Pow diye ses geliyor. Pow pow pow. Aa, adam nasıl buraya gelip ölmüş? Adam nasıl ölüyor? Pow pow. Pow. Arkadaşlar nedense kaybediyorum. O zaman headshot'a çalışmayayım.
Headshot'a çalışmazsam yani alırım. Hop sen ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun oğlum? Ha budur. Tabii çıkmayacak biliyorum. Zaten bu daha kötü bizimkinden. Gerçi ben bunu daha çok seviyorum. Revolver miydi ne? Yok ya, revolver değil. Onun ismi neydi ya? Arkadaşlar bu oyunda sadece mouse'la oynanılıyor. Sadece tıklıyoruz. Zaten adamın kendisi koşuyor. Ve dönüyor böyle. <clears throat> 20. level'a gelmişiz. Bu adam niye öldü? Biz tamam az önce birini öldürdük ama onu öldürmedik. <laughs> Daha mermimiz var. Havaya sıkalım. Belki kafamıza düşer. Arkadaşlar bir an kar gidiyor böyle, kar yağıyor, bir anda kar gidiyor. Kar 98 gibi gidiyor. Kar 98 gibi gidiyor. Oyunda kar 98 olsaydı. <laughs> Ya sıktım, tıkladım. Ya şöyle tıklamışım, böyle olacak. Arkadaşlar tam büyütmüyorum. Neden? Çünkü büyütünce de bu sefer çıkmak çok zorlaşıyor. Komple kapatmak zorunda kalıyorum. Güzel oynadık. Arkadaşlar bunu daha uzun süre oynayalım. Canım çekti. <laughs> Canım çekti. Acıktım. Canım istedi böyle. Pow! O da headshot çaktı. <laughs> Dedi ki headshot. Dedi ki headshot. Sıradaki de boss'a gelelim, onu da alalım, sonra bitirelim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Benim daha da mermi kalmamış. Aa, vuramadı. <laughs> Vuramadı. Ama o vurdu. Aa, hala vuramadı. Aha, onu vurdum. <laughs> Onu vurdum. <laughs> Hepsini vurdum. Bir kişi kaldı. 8 kişi vardı. 2 kişi bana vuramadı ya. Onu şaşırdım. 2 kişi böyle bana sıktı, yanımdan geçti hepsi. Gel. Gel gel. Benimle gel. Headshot, headshot, headshot. Ve da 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 da. 3 tane headshot falan çaktım. 125 lira. Hadi bunu da alamıyoruz. <laughs> Hadi bunu da alalım diyecektim. Arkadaşlar şu da var ve ben interneti kapattım, unutmayın. Ve görüyorsunuz. <laughs> Şaka şaka, biraz da oynayalım. Dur. <laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla Google'a girdim. Neden kendi kanalıma bakıyorum? Çünkü bundan sonra hemen video atacağım. Beyin bedava. <laughs> Beyin bedava da biz almadık mı? Aldık. Allah'ım yarabbim. Ve atasözü gibi. Hua! O ne ya? Yerde biri ölmüş. Ha, oyun öldürme oyunuydu, unuttum. <laughs> Bu ne oyunuydu ya? Hayır. Ayağımdan vurdu. Ayağımdan vurdu. <laughs> Arkadaşlar bugün 3 tane oyun gösterelim. Hadi bakayım. <laughs> Meydan okuyorum. Bu sefer göstereceğim bütün oyunları. Bu mu bu mu? Hangisi olsa daha iyidir. Bunu. Arkadaşlar gördüğünüz yorumlarda hangi oyunu istiyorsanız yazmayı unutmayın. Ama Brawl Stars yazmayın. Çünkü en son videosunu attım. Yani Brawl Stars olamaz. En son attığım videoları atmıyorum ben. Arkadaşlar ben bir tane Slime Rancher videosu attım. Sadece bir kişi izlemiş. Ama az önce diyorum 2 gün önce bir tane video attım, onu 4 kişi izlemiş. Aradaki farka bak. <laughs> Arkadaşlar ben bu oyunu az oynadım. Az oynadım. Ama çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Bu oyunun eskilerini biliyorum ben. Bu oyun eskiden böyle değildi. Çok güzeldi. Çok değişti. Arkadaşlar 20. seviye bir pingim var. Kaç vuruyor? Arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Bunu nasıl aldım? Şurada bir tane kutu vardı. Tıkladım, bu geldi. Bu herkese veriliyor. Bir de ben bunu çıkardım. Bunu evolve'ladım. Arkadaşlar evolve var. Çok güzel görünüyor. Böyle evolve'ları çok güzel görünüyor. Mesela bu böyle değildi. Nasıldı göstereyim. Hemen. Dur ya. Ha, 3 yıldızlıktı, unuttum. Dur, 3 yıldızlık da ben bulamıyorum yoksa. Ben mi bulamıyorum? <laughs> Normalde kaç yıldızlıktı? Mecha Breaker. Normalde kaç yıldızlıktı ya? Göstereceğim. Tabii bir daha ondan çıkamayacağından göstermiyorlar. He, o yüzden de olabilir. Ama 3 yıldızlıktı, onu biliyorum. Arkadaşlar şöyle bir oyun. Ya Duello ya da Story. Bu burada kalmıştır. Heh. Bu ikisinden birini oynayabiliyoruz. Şu üçünden hatta Caverns var. Arkadaşlar şu ikisi 5 kere, mesela bunu 5 kere oynadığınızda ödül veriyor. Bunu doğruysa 3 veya 5 kere oynadığınızda ödül veriyor. Ama bunda hemen kutu veriyor. Kutulardan da zaten bu sülükleri çıkartıyoruz. Arkadaşlar şurada ismini görüyorsunuz. İsteyenler indirebilir. Telefondan da, bilgisayardan da. İki şekilde de yükleniyor.
Şimdi en ufak <laughs> arkadaşlar evolve'lanınca bunlar sülükler yani çok güçlü bir hale geliyor. Mesela normalde bunu attığımda ölmesi lazım ama ölmüyor. Devam da ediyor. Adam yanıyor. Hop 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 geldi ikinci seviye. Gördünüz. Gerçi ikinci seviye her türlü tek atıyordu herkese. Onu da. Ha, öyle bir şey var. Ya adam vursun zaten canımız. <laughs> Canımız fulldür. Adam sadece de şey atıyor ya, buz atıyor. İkinci seviye buz atamıyor. Bak şunu atarım, şunu atarım. Sonra pingi güçlendireceğim yani. Sonra pingin önünden böyle bir tane cüce atacağım. Cüce. <laughs> Küçük atacağım yani. Hop. Istır onu. Tamamdır. Sen onu da alırsın. Adama değdi. Adama sıfır vuruyor. Yok, -1 vuraydın kardeş. -1 niye yok? Aha, ikinci seviye ateş atıyor. Ateş atıyor. Buz atıyor. Mesela arkadaşlar normalde birliler ikilileri yenemez ama bu evolve'lu olduğundan ikilileri öldürebiliyor. Mesela. Hemen bir tane oluşturalım. Hop atalım, attım. <laughs> Bismillah. Ve atamadım bir an. Heyecanlandım. Tamamdır. Ben bunun da ikinci seviyesini alacağım. Dan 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 dan. Hepsinden attım. Adam her türlü bitti. Bittin abicim. Aa bitmedi. Dedim bittin. Bittin oğlum, bittin dedim. Hop attım attım atamadım. <laughs> Hop ikisini ıstırdı ıstırdı. Isırdı bir de oraya gitti. Ben ısırıyor diyor. Hop attım. <laughs> Arkadaşlar böyle koltuk oynuyor. Hop atarım. Şunu şuraya koyalım. Şuradan aha. Şimdi bittin. Sen ne gaza geliyorsun oğlum oğlum. Onları birleştirip arkadaşlar bu öyle bir şey yaratıyor. Onları yok edebiliyoruz. Vurun ya, zaten vurmuyorlar doğru düzgün. Çok pis vuruyorlar be. Yani doğru düzgün vurmuyorlar da çok pis vurdular. Adamların günahını aldık. Adamların günahını aldık. Ya birinci seviye attı. Mesela. Arkadaşlar böyle değişik özel güçleri olan sülükler var.
Hop sen onu al, onu da al, koş. Bir de adama kafa attı böyle. Dış diye. Dış diye kafa mı atılır? Hop ikinciyi de atarım. Aa, buna dalmaya kalkışma. Aa. <laughs> Ben Ping'in 3. seviyesini atacaktım. Bir baktım adam öldü. Bir baktım adam öldü. Şimdi oyun açılmıyor. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. <laughs> Böyle bir yükselişe geçtim böyle. Merdivenden yukarıya çıktım, yükseldim. <laughs> Arkadaşlar şu var bizde. O zaman bu çıksa daha iyi. Hehe. Dur ya, o neydi? Flamingo muydu ne? <laughs> Flamingo. Dur ya, ben onu bulacağım. Bu 3. seviye. Fine Zar. Fine Zar. Zar böyle farklı dilden gibi zar diye. Ne bu? He ya. He. Arkadaşlar şu kadar da elmas verdi. Hayat güzel bize. Zenginiz. <laughs> Şöyle 200 tane var yani. Ben bunu güçlendirsem kaçıncı seviyeye çıkar? 80 bu. 88. Ben bunu güçlendireyim. Bak 7. seviye oldu. Hop üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Bu daha güçlü. Bir shop'a bakalım ya. Shop'tan bir şey var mı? Tracer. İstediğim yok. İstediğim yok. Bu ne ya? Network Games. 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 Arkadaşlar eğer güzel bir like gelirse Dark Chest'ten açacağım. Dark Chest bu. Bundan açacağım. Tabii güzel bir like gelmezse yani onun üzerinde istiyorum. <laughs> Diğerleri öyle 32.500 like falan öyle kafadan atıyorum. Öyle like ister, ben 10 like istiyorum. <laughs> Çünkü like atmıyorum. Yani az abonemiz olduğundan like atma da çok az yani düşüyor. Arkadaşlar bir de yaklaşık yani 4 kişi 5 kişi falan like atmıyor. Böyle. Bunlara niye tıkla? Like atmıyor. Onlar da like atsın. <laughs> Arkadaşlar dedim bir kaç dakika olmuş, bir baktım buna. Ay bir baktım şuna geldi. Bak öncelikle bunu açalım, tamam mı? Sen de şöyle gel, tamam mı? Gel. Tamamdır.
Arkadaşlar bu dakikaya kadar izleyenler varsa izledim yazsın. <laughs> Çok büyük bir şey yazıyorsunuz. Evet. Biliyorum. Ama daha da azaltamam bunu. <laughs> Hop atarım ikinci seviye. Ha, o şey yapmıyordu, doğru değil mi? Arkadaşlar buz burada en iyisi. Ama ben buzu almıyorum. Neden? Çünkü buzun level'ını yükselteceğim. Sonra getireceğim. Ama şu anda çok az bir level olduğundan. Bak atarım şunu. Ah, yanlışını attım. Gerçi bilerek yanlışını attım. Ah, şimdi gel. <laughs> Şimdi gel. Oğlum. Aa, büyükleri gönderiyorsun. Biz de küçük gönderdik. Hemen öldün. Küçük de hani küçük dediğimize bakmayın. Çok güçlü. Son bir tur daha oynayalım. O kutuyu da açalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim. Sonuna gelelim. Arkadaşlar arkadan ses geliyorsa üzgünüm. Üçüncü defa falan söyledim. Buraya kadar da izleyenler 3 yazsın. <laughs> Ama yorumlara. Ve hangi oyunu istiyorsanız yazmayı da unutmayın yorumlara. Arkadaşlar bunun yani bildiğin bizim serimiz Blue Stacks serisi oldu. Bunun yani ne diyelim? <laughs> Bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. En sevdiğim adam. Uy, en sevdiğim geldi. Bu çok güçlü. Şu anda güçsüz görünüyor ama ben bunu çok seviyorum. <laughs> Çünkü arkadaşlar bu oyunun bir tane filmi vardı. Yani böyle bölüm bölüm filmi vardı. Ben neredeyse full izledim. Doğruysa full izledim. Ve bu vardı. Çok seviyorum. O yüzden. O yüzden hepsini biliyorum. <laughs> Yoksa bilmem bu oyunu. Ne işim olur bu oyunda, filmde. Mesela arkadaşlar bir ara değişik bir oyun vardı. Ben çok seviyordum. Onu kaldırmışlar artık Play Store'dan. App Store'dan, Play Store'dan, her taraftan kaldırmışlar. Dur ya, bu nasıl geliyordu? Oy, tamamdır. Şimdi bittin abicim. Ana, şey niye atıyorsun? Baloncuyu attı. Ama gördüğünüz evoldu gibi birine kafa attı. Ve birine bir kafa attı. Onu da geri döndür bakalım. Ve birini tekte alıyor ama ikincisini alamıyor. <laughs> Ay yok, öyle de olmadı. Yani düşündüğüm gibi de olmadı. Hop. <laughs> Onu da yedi.
Bak buna karşılık bu. <laughs> Bir tek o. Ama onun küçük hali bir tek. Hop sana bu. Hayır bana gelecek. Ay yok. Kafa attı. Balona kafa atan oyunda çok fazla yok. O bam bam. Bam bam. Neredeyse bitti. Bir kez daha bu kombodan yaptım mı bitiyor. Arkadaşlar ana. He, önce canını indirdi. Sonra vurdu. He, mantıken böyle. Yani daha da beynim <laughs> el vermiyor. Yani daha da yükseğini düşünemiyorum derken. Yok artık. Al. Bir de gaza gel ya. Arkadaşlar sanmayın böyle karşımdaki gerçek biri. Gerçek biri değil. <laughs> Sadece ben gerçek biriymiş gibi davranıyorum derken ölmeden önce bir tane daha attı. Sonra öldü. Aha. Kristal geldi. Çok severiz kristali. Kristalden çok güzel çıkıyor. Kristal oranı. <laughs> Brawl Stars gibi. Oranlarımıza bakalım. <laughs> Belki çıkar. Ama bu çıktı ya. Bu çıktı. Çıkma imkanı çok az mı diyelim, çok mu diyelim bilmiyorum. Arkadaşlar az önceki boss'tu zaten. Görenler anladı. Boss Battle yazıyordu. Artık görmediyseniz yani. Bunun Evolve'li varmış. Keşke ona verseydim. Keşke. Gelmeyecek. Yok artık. <laughs> Ya yeni geldi. Bu ne? Sand Angler. Sand Angler diye bir şey geldi. Bunun yerine bir koyalım. Bir test edelim. Arkadaşlar tam bunu attığım zamanlar göstereceğim. En güçlümü attım, dur. En güçlüm o değildi. Tam bunu attığım zamanları göstereceğim. Şunu. Arkadaşlar bakalım nasıl. Bu ne biçim lo? Bu nedir? Ve değişik düşük bir şey. Dur ben bir kendim şeyini getireyim. Bak birini öldürecek, diğerini de ölecek. Ben nereden biliyorum? Evolve'lasam bir de bunu. Bu herkesi alır. Evolve'lasam hepsini alır. Evolve'lamak istiyorum o yüzden. Al bunu nasıl öldüreceğim? Al bunu nasıl öldüreceğim? Arkadaşlar bir bakalım dedik. Uy!
Onu atmayacaktın abicim. Kalbimi Hop, bunu da atarım sana. Ben de sana atarım. Al. Hop. O onu alsın. O arada ben bunu atayım. Bir yandan da yenilerini hazırlayalım. Şunu atalım, şunu atalım. Şunları şöyle yapalım. Bunun bir büyüğünü atalım. Sonra böyle yapalım. Sonra böyle yapalım. Arkadaşlar bu oyunda refleks çok önemli. Derken kazandım. <laughs> Sanki spiker gibi anlatıyorum. Ben son tur dedim ama yeni sülük çıktı diye biraz daha devam ettirdim. Tabi arkadaşlar bu sülükle devam etmeyeceğim. Bu nedir? Küçücük bir şey. <laughs> Ben hiç beğenmedim. Ama size göstereyim dedim. Elmasım bitiyor bana ne. Yeni gelseydi be. <laughs> Her neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.